Yeni videom merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımızda Karamel var. Uzak tut lan. <laughs> Ve Umut var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim kedim.
Evet. Bu da Karamel ismi kedinin. Arkadaşlar bugün Karamel'i oyun oynatacağız.
Üç buçuk, üç, dört aylık falan.
Yani dört aylık falan arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Karamel'i, yani gördüğünüz şu anki beyaz kediyi e, oyun oynatacağız. E, bir dakika.
Zeki ben. Bunu başlat.
Allah tövbe. Git.
Tura, Tura. Bir şey olmaz dur.
Başla. Dur lan başlattım. Arkadaşlar. Lan bir git ya. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar e, neyle oynatabiliriz? Yazmayla oynatabiliriz mesela.
Yok, onun değil.
Tamam.
Bununla oynuyor.
Tamam bununla oynat. Şu şey gördüğünüz şeyle oynatalım.
O değil. Ondan değil.
Ya bununla oynatalım ya.
Çok seviyorum.
Dur bununla oynatalım.
En sevdiği oyuncak şurası.
Gel. Gel. Gel karamelcik.
Bir dakika dur.
Gel. Geliyor bak.
Bekle ben tutayım. Çek ben tutayım.
Bak bak bak.
Tamam.
<laughs>
Ben oynatayım mı?
Tamam. Arkadaşlar efsane olacak.
Bırak bırak ben oynatacağım.
Aa. Dur lan. O küçük şey mi? <laughs> De. Aa, küçük şey. Arkadaşlar bir dakika geliyor. Ee, arkadaşlar geldim. Ben, lan bunu al bunu. Şşt. Karamel. Pis pis. Gel. Umut. Evet. Al. Ucuyla oyna. Al.
Yaramaz.
Dur dur ucuyla oynatacağım Umut. Evet arkadaşlar ucuyla oynuyor evet. Gel bakayım.
Ucunu çok seviyorum. Dur dur abi çekme.
Gel. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Evet gel. Gel. Tamam.
Ya beni niye doğuyorsun?
<laughs> Umut isteyecek. Ha aldı. Tuttu vallahi. Allah. Bastım üstüne. Arkadaşlar ıı, bu ara size diyeyim oyun videoları çekiyorum. Ee, yakında Beto ablam ve e, Umut'la Among, Among Us videoları gelecek. Minecraft videoları gelecek.
Zeki! Tura çek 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 çek. Bak bak.
P U B G vid- P U B G videoları gelebilir. Ya gelmez diye düşünüyorum ama Beto ablam da olmaz.
Ben olmam P U B G videosunda.
Ee, ben de çekmem ya zaten.
Tek çekersin çekersin. Ben de bileyim.
Yok ya ben de P U B G'den sıkıldım. Brawl Stars çekeriz.
Ben bak Brawl Stars oynuyorum ve süper bir karakterim de var.
Aynen.
Ancak kazanırız.
Arkadaşlar e, bunu söyleyeyim dedim. Allah.
Dur.
Arkadaşlar e, Biraz daha şey yapıp videoyu kapatacağım. Oynayıp oynatıp gel. Dur bunu oynamıyorum. Şunu oynatacağız.
Saldır koçum.
Gördüğünüz gibi.
Tura, Tura. Bak şimdi.
Gel. Gel gel gel.
Nani nani nani.
<laughs> Tati.
Tati tati.
Al. Gel. Gel gel. Al ama kedi balık. <laughs> Gel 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 gel.
Ham.
Gel pis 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 pis. Gel. Al al. Al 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 al. Gel gel.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Efendim.
Bu kedi kesinlikle benim.
Hı.
Benim, bunun değil. Uykusu gelmiş ha.
Ha, kedinin uykusu gelmiş. Ne yapabiliriz ki?
Uyutak mı?
He, uyutak. Eğlenceli olabilir arkadaşlar.
beş saat uyu, uyu, uyanmıyor
Ha tamam. Hadi uyusun bu. Biz de videoyu kapatalım artık.
Ve arkadaşlar çünkü uyusun uyansın öyle videoyu çekin derseniz dondurun şimdi derseniz bu uykucu olsa bak bak. Bu beş saat uyuyor.
Kedilerin zaten kedilerin zaten arkadaşlar günde on sekiz saat mi ne uyuması lazım.
on sekiz değil on altı.
Ha on altıymış. Arkadaşlar o yüzden şu tatlılığına bakın. Videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar dur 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 dur.
Tövbe.
Arkadaşlar bunun tatlının dur dur. Bunun tatlının şerefine on bin ya. Bunun tatlı yeni şerefine.
Arkadaşlar lütfen videolarıma hiç like gelmiyor. Çıldıracağım ya abi lan. Vallahi çıldıracağım.
Bak.
Ahmet Bayyakan e, öyle biri benim bizim kanalımıza abone olmuş ama olmamış diye gözük gözüküyor işte. Niyeyse öyle. Yani onda tekrar abone olup bu videoyu izliyorsa abone olmasını ve like atmasını isterim. Ahmet Bayakı sana diyorum. Tam ismini soyadını bilmiyorum. Yani <laughs> profilinde yazıyor.
Bak ama.
Yok profilinde yazıyor ama unuttum.
Belki ismi o değil.
Yo profilinde öyle yazıyordu.
Belki o değil. Nereden biliyorsun?
Profilini değiştirmiş ha.
Hmm.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Videoya like atıp abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz.
Bye bye.
Bye bye.